Yerimden hiç kıpırdamadan Shinjuku'daki bir evin her odasını göstereceğim şimdi size. Evet. Burası giriş. Girişin hemen yanında tuvalet, banyo var. Burası çamaşır makinesinin yeri, bir dolap var. Banyo şurası. Buraya bir şey geliyor, buzdolabı. Masa buraya geliyor. Çamaşırlar şuraya asılıyor. Pencere, klima. Buraya dolap geliyor. Ve bu merdivenle de lofta çıkıyorsunuz. Loft 5 metrekare ve buraya ne gelir? Yatak gelir. Bu şekilde. Bütün ev gördüğünüz gibi. 62.000 yen aylık kirası. Günlük kurla sanırım 400 dolar falan oluyor. Bir de bunun faturaları, işte aidatı falan var. <laughs> Şaka gibi. Ama dünyanın en pahalı semtlerinden biri burası.